Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abim yok. Abim neden yok arkadaşlar? Bugün çünkü abime kışkırtma çekiyoruz. Abim şu anda dışarıda, bankada bir işi var. Evde değil. Sabahtan beri onun dışarı çıkmasını bekliyorum. Bugün sizlerle abim odasını tam tamına on iki bin plastik topla kaplayacağız. Toplarımız burada. Bence çok eğleneceğiz. Bu kışkırtma tabii ki neyin devamı diye sorarsak, geçen sene abim benim odamı kaplamıştı kendi fotoğraflarıyla. Ben onun arabasını kaplamış olabilirim ama gayet tatlı bir şeydi. Bir şey değil mi? Araba çok güzelleşti. Arabanın değeri arttı sanki. Onun hıncını olarak saymıyorum. Ben şimdi onun odasını kaplayacağım. Artık bir odaya girmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Ama biraz da tırsıyor gibiyim Serra. Çünkü abim biraz tepki verebilir. Biliyorsun aşkısı, bebeği, bilgisayarı orada. Herhangi bir şey olursa beni mahvedebilir diye düşünüyorum. Abim gelene kadar kısa bir vaktimiz var ama ne zaman geleceği de belli değil aslında. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Toplarımızı oraya dolduralım. Abim gelmesini bekleyeceğiz sonra ve neler olduğunu göreceğiz. Haydi geçelim. Evet, şimdi toplarımızı yavaş yavaş buraya getiriyoruz arkadaşlar ama o kadar çok var ki yavaş yavaş getirmek zorundayız. Ben abimin çok kızacağını düşünmüyorum yani. Bu bence birazcık da şaka sayılır. Çok kışkırtma kıvamına değil diyor bence. Şakacık, minik bir şaka, şakacık olarak algılayabiliriz bunu bence. Bilmiyorum yine de. Abimin tepkilerini böyle kestiremiyorum. Biliyorsunuz o bazen böyle parlayabiliyor. Ama şu odaya bir bakın. Ne kadar böyle sakin, boş, renksiz. Birazcık can gelmesi lazım değil mi mesela?
Evet, katılıyorum.
Bence Ahmet'in bir arabasını bir de odasına dokunmayacaktın.
E, arabasını dokunduk.
Odasına sokunduk. Abim bu saatten sonra bana neler yaparsa artık hakkıdır yani. Ben hiçbir şey diyemem buna. Olsun, yapacak hiçbir şey yok ama yani bulaştık bir kere.
Renk katıyorsun odaya, böyle düşün.
Evet ya, biraz canlanması lazım. Bu ne biçim oda arkadaşlar, olmaz böyle. Ben abimi eğlendirmeye geldim bugün buraya. Onu eğlendireceğim. Arada arkadaşlarımı da arayacağım. Onların tepkilerini de çekeceğiz. O zaman hadi başlayalım artık. Hadi! Çok eğleneceğiz, çok. Arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Abim beni öldürmese çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, şimdi son poşetimize geldik. Şu odanın haline bakın. Dizlerime kadar her yer top. Ve çok güzel gözüküyor bence. Son poşetimize döküyorum. Bence çektiğim en güzel video bu olabilir. Şuraya bak. Aa.
Sıla neredesin? Sıla.
Buradayım. Çok iyi ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben buraya Mia'yı getirip tepkisini de görmek istiyorum. Bakalım ne yapacak, o bayağı şaşırmış durumda zaten içeride seslerden dolayı. Çıkabilecek mi? Onun tepkisini alıp sonra Mert'i arayacağım. Mert'in tepkisini de görelim mi? Hadi. Miyoş! Ne yapacak acaba? Merak ediyorum.
Kime şekil yapıyorsunuz?
Miyoş!
Abicim beni bir bırak!
Cesaret edemiyor. Galiba biraz korktu arkadaşlar. Şimdi Mert'i aramak istiyorum. <laughs> Mert'in tepkisini ölçelim be. Sonra mecbur abim bekleyeceğiz. Çünkü abim ne zaman geleceği belli değil. Sence Mert'i topların içinde yatarken mi arayayım?
Bence hiç gösterme, sürpriz olsun.
Nasıl olacak ama o?
Televizyona karşı bence şey yap. Ara.
Sonra bir anda kendimi aşağı bırakayım.
Evet, bir anda kendini <laughs> arkaya doğru bırak.
<laughs> Tamam dur, kayıt alayım.
Şok olsun.
Bakalım ne tepki verecek. Tabii açarsın beyefendi. Hello. Ne haber?
İyi sen?
İyi, ben de şu anda videodasın. Ben abime bir video çekiyorum.
Hani ne videosu bakayım?
Ve sana göstermek, senin tepkini de çekmek <laughs> istedim.
Bakayım. Aa, aptal.
Nasıl?
<laughs> Kafa güzel.
Bak.
Oh. Ben, söyleseydiniz ben de gelseydim ya, eğlence varmış.
Ya gelebilirsin, hala abim daha gelmedi. İstiyorsan.
Ne zaman gelecek?
Daha on beş yirmi dakikası var. Geleceksen gel.
Bir duşa girip geleyim o zaman.
Tamam olur olur, gel bekleriz.
Tamam, haber vereceğim.
Tamam.
<laughs> Beyza bir çek bakayım bir daha. Vay size. <laughs> İyi yapmışsınız. Oğlum nereye kadar gidiyor top?
Bayağı gidiyor oraya kadar işte. Bak bak niye?
Enayi sen.
<laughs>
Lan kedi nereye gitti?
Oynuyor kendi kendine. Hadi gel hadi, bekliyorum.
Kolay gelsin. Dur bekle, haber vereceğim.
Tamam tamam.
Yazacağım WhatsApp'tan. Tamam. Hadi öptüm.
Şimdi bak, Mert bu kadar tepki verdiyse ben abimi düşünemiyorum arkadaşlar. Bu videodan sonraki kışkırtmalar için <laughs> benim için bol bol dua edin ki benim başıma bir şey gelmesin. Çünkü abim çok sinirlenecek. Ben buna adım kadar eminim. Sence çok kızar mı?
Ya ikinci bir sünnet <laughs> kıyafeti mevzusu.
Onu kaldıramam işte, onu kaldıramam.
<laughs>
Sünnetle de kalmaz bu sefer. Başka şeyler de yapar bu çocuk. Beni rezil edecek millete.
Muhtemelen.
Neyse, devamı gelir ona ama yaparsa bana bir şey. Şimdi Mert'i bekleyelim. Abim zaten gelene kadar Mert çoktan gelir. Şurada oturuyor kendisi. Ondan sonra geçeriz. Arkadaşlar Mert gelemiyormuş. Bir işi çıkmış. O yüzden bir babamı da arayayım dedim. Onun tepkisini de göreyim. O da bir görsün abim odasını istedim. Ben şöyle tepkisini ölçelim. <laughs> O da şaşıracak baya. Alo. Ne yapıyorsun babuş?
Benim
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de şu anda videodayım.
Ciddi misin?
<laughs> Evet, sen de videodasın şu an.
Gene sürpriz mi?
Evet, abime bir şaka yapıyorum. Sana da onu göstermek istedim.
Üzücü şaka mı?
Ha, bence çok eğlenceli ama senin oğlun kesin kızacak baba.
Allah Allah.
Hazır.
Kızsın boş ver.
Hazır mısın? Gösteriyorum.
Göster bakalım.
Nasıl? <laughs>
Çok iyi ya.
Bütün odayı toplarla kapladım baboş.
Çok iyi yapmışsın. Nereden buldun o kadar topu?
Tam tamına on iki bin tane top baba. Bak.
Maşallah.
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Değil mi?
Evet harika.
Sence abim kızar mı?
Kızabilir de kızmayabilir de bilmiyorum. Abinin hareketleri belli olmuyor.
Değil mi?
Belki hoşuna da gider.
Bence kesin bence kesin kızacak baboş ya.
Ya, olsun kızdır gitsin boş ver. O seni çok kızdırıyor.
Bence de.
Hak ettiğini yapsın çeksin biraz.
Evet, iyi öpüyorum ben seni.
Tamam ben de. Hadi kolay gelsin.
Tamam. Hadi bay bay. Bak o da diyor kızacak diyor. Yandık. Gerçekten yandık. Şimdi biz cidden artık saklanalım. Çünkü abim ne zaman geleceği belli olmaz. Biz tedbirimizi alalım, değil mi? Kameralarımızı da yerleştirelim. Gizli kameralarımızı. Ondan sonra abim bekleyelim artık. Arkadaşlar şimdi işimiz bitti. Bütün odayı toplarla kapladık. Şimdi abimin gelmesini bekleyeceğiz. Çünkü ne zaman geleceği asla belli değil. Ama sanıyorum ki bir kırk beş elli dakikaya gelir gibi gözüküyor. O yüzden şimdi oturup onu bekleyelim. Geldiği anda neler olduğunu göreceğiz zaten. Belki odasının içine saklanacağım. Bilemeyiz. Göreceğiz. Hadi geçelim. Arkadaşlar şu an abimi yarım saat kırk beş dakikadır bekliyoruz. Ve hala gelmedi. Ben artık ama yani yazmam lazım ki ne zaman geleceğini bir öğreneyim. Ona göre saklanabilelim içeriye. Şimdi yazdım ne zamana burada olursun diye. Gerildim. Gerçekten çok fazla gerildim. Çünkü nasıl bir tepki vereceğini bilmiyorum abimin. Hani mutlu da olabilir, kızabilir. Ama üst üste kış kışkırtma yaptığım için büyük ihtimalle bana kızacak. Olsun. Ben eğlendim. Çok eğlendim topları saçarken. Onu da göreceğiz. Ha, yazdı. on beş dakika evdeymiş. Biz yerlerimizi alalım bekleyelim o zaman, değil mi? Yoksa yakalanacağız yani. Şakanın bir anlamı kalmayacak. Yerlerimize geçelim, saklanalım. Abim bekleyelim hadi. Arkadaşlar şimdi abimin gelmesine çok çok az kaldı. O yüzden kendimizi bu odaya kapattık. Bekleyeceğiz artık. Abim geldikten sonra tepkisini göreceğiz. Şimdi buraya çökeceğiz ve abimi bekleyeceğiz yani. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Onun da geldikten sonra neler yaşayacağımızı zaten göreceğiz birazdan. <laughs> Oturalım bekleyelim burada yani yapacak bir şey yok. Sessiz olmamız lazım. Acaba şuradan yataktan mı atsam kendimi aşağı? <laughs> Sürpriz diye.
Mantıklı. <laughs> Eğlenceli.
Umarım canım çok acımaz arkadaşlar.
Kuzum. Allah. Ne yapıyor? Sıloş, kahvaltı yaptın mı? Sıla. Sıla.
Sürpriz! <laughs> Hoş geldin canım. Hoş geldin.
Babamı da mı sen?
Evet.
Adam sabah beni aradı. Ya bu ne kızım ya? Adam beni sabah aradı, sanki bacağına vereceklerdi parayı, parayı, parayla bir şey olmuş. Bankaya yolladı beni alelacele.
Ama bak şu güzelliğe bak. <laughs> Bak ne kadar güzel yaptım odanı.
Ya bak abim ben sana bir şey yapmıyorum. İkidir, üçtür.
<laughs>
Dön arkana! Sen bana sürekli bir şey yapıyorsun. Niye yapıyorsun?
Ne var ya, ne var yaptıysam.
Ulan.
Vurma. Bir şey diyeceğim, gayet güzel olmamış bu da şimdi. Çok beğendim ben.
Oğlum kaç tane top var?
Bak ooo. on iki bin tane. on iki bin.
Oha. <laughs>
<laughs>
Oğlum YouTube küçük isimleri gerçek olmuş kanka. Dünyanın en clickbait olmayan şaka videosu olmuş. Aa, ya tam da üzülemedim biliyor musun? İyi gibi.
İyi tabii, yap bir.
Ananı satayım.
Sevdin değil mi?
Aa.
Yoksun.
Sıla hadi beni bir daha bekle. Oğlum çok iyi ya. Şöyle bir kola koysam ne olur?
Tabii odan senin odan.
Ya bir dakika ama. Bu böyle kalacak kanka. Şu an ben biraz hoşuma gitti de.
Ben toplamam.
Bunu Sıla toplayacak.
Neden? Hayır öyle anlaşmadık ya.
Bence de bence de.
Ben toplamam. Hayır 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 hayır.
Büyük adamsın, büyük adamsın.
Şakayı şakayı yaparım. Şakayı yaparım ama toplamam. Beni hiç alakadar etmez.
Bir şey söyleyeyim, ben o kadar üşengeç bir adamım ki bunu gerçekten Sıla toplamazsa yemin ederim bir hafta böyle yaşarım.
Yaşa bana ne?
Şunu tak.
Mia'nın da hoşuna gitti zaten.
Bir tane at. Oo. Oha lan tam buma geldi.
Şimdi Sıla'daki korku da ne biliyor musun? Bir sonraki videoda bana ne olacak?
Kanka ama bak ama yani
<laughs>
Videonun başından beri bunu düşünüyorum.
yeter. Neden yeter biliyor musun? Yapsın bak hadi tamam yine iyi. Ya da salak Mert gibi değil. Salak Mert kanka biz sen yoktun o zaman. Oğlum sesin de kısık ya. Kanka şey var ya böyle fıçık köpükler, küçük köpükler.
Aa, her yere girenden.
Evet.
Taşındım.
Evden taşındım
Taşındık ya öbür yakadan bu yakaya geldik, hala banyomun giderinde onlardan var. Yapma yapma abicim ya.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Ya oğlum burası İstanbul'un kanalizasyon hattından gelmiş anasını satayım.
Ben güzel şaka.
Hani bu yine öyle değil anladın mı? Toplarsın ya da bir yerden çıksa top.
Sen toplarsın.
Toplayacaksın.
Toplarsın.
Ya her yerde kamera a**ını satayım.
Ya.
Aha. Ulan telefonum düşmüş ya.
Yattın ya yere. Hadi abicim keyfini çıkar odanın.
Ben de diyorum ki babama ne oldu?
Ben şuraya kendimi atacağım şimdi bak tutamıyorum.
Ben oraya bir süzüleceğim şimdi, çık bir.
Git bakalım süzül. Sonra ben geleceğim.
Ananı satayım. Çok iyi kaymadın mı kanka?
Çok iyiydi, ben ölüyordum.
Evet.
Sen labut oldun, ben bowling topu. <laughs>
Buradan git.
<laughs> Sen de yap, sen de yap.
Ben de istiyorum. Nasıl kaydın o kadar?
Ya kendini sırt üstü at geri yap. Hiç elin acımıyor. <laughs> Dur öyle dur, öyle dur.
<laughs>
Ayaklarını git.
Ay ay canım. Kalkamıyorum.
Biz birazcık daha birbirimize evde şaka yapma videoları çekersek bu arada arkadaşlar yakın zamanda küçük bir oyun merkezi açacak kadar prodüksiyon malzememiz olacak ha.
Vallahi on iki bin top var burada.
on iki bin ne kadar bunlar lan, kaç para?
Hadi gel buraya gel. İyi ya, çok kızmadı arkadaşlar.
Oğlum eğlenceli çünkü.
Ben daha fazla kızacağını düşünüyordum. Aa, burnuma geldi. Gördün değil mi?
Ameliyatlı burnuna geldi.
Gerizekalı, benim burnum estetik.
Anne terliği, anne terliği. Şimdi nasıl toplayacağız? Ya Mert nerede?
Arkadaşlar
Burada Mert'le eğlenseydik ya.
şu anda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani
Ding. Ding dong arkadaşlar. Ding dong. Ding dong.
unutmayın. Mert, Mert'le görüntülü konuştum aslında, gelecekti ama sonradan iş çıkmış.
Nerede dedi buraya? Ben vereceğim diye.
Çok sevdi. Keşke beni de çağırsaydınız dedi.
Babam da hak etmişti daha.
Sence de hak etmedim ama birazcık abi.
Ya herkese kötü gözüken ama kalbi tertemiz olan bir adamsındır işte kanka.
Dedik ha? Kötü mü dedik? Kafandan vururum seni bak. Sana.
Oğlum vallahi çok iyi olmuş ya. Ne yapacağız, hiç bozmasak mı bunu?
Bence senin odan böyle kalsın abi.
Ulan odam böyle o kadar şey ki pozitif ki mutlu olursun yani uyandığında böyle görsen kanka ha.
Değil mi? Renk getirdim.
He şuradan yataktan yuvarlanırsın içine.
Atlarsın falan, canın acıma. <laughs>
Uyuyor mu Sıla?
Ha.
Uyanmışım ya. Günaydın de.
Evet. Günaydın.
Günaydın.
<laughs>
Enerji. <laughs> Çok iyi abi ya. Vallahi çok iyi. Artık gerçekten kredileri doldu. Çünkü en son ben sana ne şaka yaptım?
Hı.
En son bir hatırlayabilir miyiz?
E, sünneti yaptım, daha ne yapacağım?
Ondan başka bir şey yapmadım değil mi? Kanka bak şimdi sen kotaya bak. O sünnetten sonra bana gelinlik giydirdi.
Sünnet, sünnet çok büyük bir şey. Tamam, sünnetin karşılığıydı o.
Tamam ama şimdi hani sonra olanları sayıyorum. Benim arada bir şey yapmadıklarım.
Karşı.
Gelinlik giydirdi.
Tamam, sünnetin karşılığı.
Arabamın arabamın bütün her yerini fotoğraflarıyla kapladı.
Odamın karşılığı. Her şeyin bir karşılığı var.
Ee, İzmir'deki arkadaşlarımı planlamış, programlamış. Geldiler buraya benim ağzıma s**lar hep beraber.
Onun bir karşılığı yok işte.
Sıla geldi bunu yaptı. Yani en son kışkırtma değil, şakalardan bahsediyorum zaten.
Bu, bu, bu. Bu kışkırtma sayılmaz. Bu şakacık. Şakacık.
Yani en son ben bir şey yaptığımdan beri bana dört tane şaka yapmış toplam. Ve ben hiçbir şey yapmamışım. Bir toplu fotoğraf kesilecek kanka, toplu.
Sana bir şey diyeyim mi? Topları o kadar çok hızlı attı ki bilgisayarın ekranı bile kırılmış olabilir.
Yapma ya. Allah yok öyle bir şey.
Oğlum sen vallahi bak. His name is John Cena. Yani iyi hoş. Elinize sağlık, ne diyeyim, buna çok sinirlenemem. Yani arabama bir şey yapılmadığı zaman kanka, bir de bilgisayarıma bir şey yapılmadığı çok sinirlenemiyorum. Az önce bilgisayarda bir John Cena patladı.
Evet, şaka şaka.
Yok yok görüyorum, merak etme. İlk ona baktım.
Şakacık.
Bundan sonra böyle abi. Dert yok tasa yok. Ortalık mı kirlenmiş, pislenmiş.
Dokunmam.
Böyle yaşayacağım ondan sonra. Odam da böyle kalıyor.
Oha saçlarım bir elektriklenmiş. O kadar komiksin ki.
Hadi ya.
Saçlarını çek kanka, nasıl elektriklenmiş. Ana dur bakayım, vurabileceğim buradan.
Yapma dur bak. Bak yüzüme geliyor. Aslı. Aslı.
Gidiyor.
Hıncımı aldım arkadaş.
Heh.
Bak ya. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani.
Ting tong.
Unutmayın, sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bu arada, bu arada artık yeter.
Ne?
Yani az önce bahsettiğim muhabbet. Bu videoya seksen ya da daha düşüyorum yetmiş bin like gelirse ben artık dört şakanın faturasını kesiyorum. Bomba bir şey yapıyorum. Senin ne düşündüğün de benim umurumda değil.
Aynen abicim, aynen. Çekti şu an.
Aa! Lan ne yapıyorsun manyak? Lan niye saçımı çekiyorsun? O nereden çıktı ki?
<laughs>